Kamışlı'da Suriye'nin kuzeyinde bir toplantı gerçekleştirdiler. Suriye'nin kuzeyinde terör örgütünün uzantısı yapının düzenlediği, Irak'ın kuzeyinden katılımcılar ve Türkiye'de P K K uzantıları, P K K'nın bizzat kendisi de katıldı o toplantıya. K C K yöneticileri de katıldı. Ve bir karar açıklandı. Bazı kararlar açıklandı. Ne deniyor? Bir, Suriye'nin bütünlüğünden yana değiller. Suriye'de ayrı bir özerk bölge istiyorlar. Kendileri için ayrı bir statü istiyorlar. Bunu çok açık ve net bir şekilde ifade ettiler. İki, sadece Suriye'nin kuzeyi yeter mi onlar için? Yetmez. Irak'ın kuzeyi, ileride Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu'sundan bir bölge ve Irak'ın güneybatısından bir bölge, bu dörtlü yapıyı birleştirip bir büyük terör örgütü himayesinde, A B D, İsrail, İngiltere himayesinde, emperyalistlerin himayesinde bir kukla devlet, yeni bir İsrail, yeni bir terör devleti. Bunun bildirgesini açıkladılar. Onun için kimle müzakere ediliyor, kimle konuşuluyor, kimle el sıkışılıyor, bunlara iyi bakılması lazım. Bir kere daha söylüyorum. Aynı yılanlara aynı deliklerden ısırılmamamız gerekiyor.